Aileleri dağıtmaktan zevk alıyor musun?
Hayır, almıyorum. Ama çok küçük yaşta eğitildim.
Do you enjoy this, watching people themselves apart?
No, but I trained from an early age.
Videomuza hoş geldiniz. Evlilik Hakkında Her Şey 2018 yapımı İngiliz dizisi The Split'in uyarlamasıdır. Bu videoda Evlilik Hakkında Her Şey ve The Split dizilerinin karakter karşılaştırmasını yaptık. Evlilik Hakkında Her Şey dizisi ile ilgili daha çok video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde Azra Cevher karakteri ve The Split'teki oyuncu. Dizide Yıldırım karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Sergen karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Güneş karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Sanem karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Aztek karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Yalın karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Eren karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Mercan karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Miray karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Çolpan karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Erman karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Dizide Faruk karakterini canlandıran oyuncu ve İngiliz versiyonundaki oyuncu. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.